Merhaba arkadaşlar, e, bu dersimizde future tense'i göreceğiz. Yani gelecek zamanı göreceğiz. E, ilk önce bir bu tense'in nasıl kurulduğuna, yapısına bakalım. E, pozitif yapısı normal, yine öznemiz var. I, you, he, she, it, we, they şeklinde buradaki örnek tablomuzda. E, artı will yardımcı fiili, gelecek zaman olduğunu belirten, artı fiilimizin birinci hali. Olumsuz yapmak istediğimizde olumsuz cümle yapısı da not eki getirilerek bile will not veya won't şeklinde kısa e, bir şekilde yazılabilir. Soru yapısı da e, yardımcı fiil olan will'i veya won't'u olumsuz bir soruysa öznenin başına alıyoruz. Cümlenin başına e, cümlenin yapısına göre yardımcı fiil artı özne artı fiil birinci halinde şeklinde soru cümlemizi kuruyoruz. E, şimdi e, gelecek zamanın future tense'in e, yapısına, kullanılışına bakalım. E, the simple future tense is used to express actions which will take place in the future. Gelecek zaman e, bu tense ifade edilir. Yani gelecekte olacak olaylar bu tense ifade edilir. I'll go to school tomorrow. I will go to school tomorrow. Tabii ben kısaca I'll dedim. E, şu şekilde yazıldığı zaman I'll şeklinde okuluyor. E, e, bu cümlemiz bize diyor ki yarın okula gideceğim. Yani geçmişte yapacağımız e, bir olayı e, will ile birlikte future tense olarak, gelecek zaman olarak belirtmiş olduk. E, ikinci kullanışına bakalım. The simple future used to express an intention or decision made, made at the moment of speaking. Yani konuşma anında, at the moment of speaking, konuşma anında yapılmasına karar verilen eylemleri ifade etmek için kullanılır bu tense ayrıca. It's very hot in here. Burası çok sıcak dedik. I'll open the window. Pencereyi açacağım. Şu anda buranın sıcak olmasından dolayı bir karar verdim ve pencereyi açacağım şeklinde bir cümle söyledim. E, I have a headache. E, başım ağrıyor. I'll take an aspirin. Bir tane aspirin alacağım. Yani başımın ağrımasından dolayı şu anda hemen bir karar verdim. Aspirin alacağım dedim. Ve biraz sonra aspirin alacağım. Yani biraz sonra yapılacak olay da gelecek. Bu e, gelecek olayı e, hemen belirttim. Şu an karar verdiğim için will kullanarak e, simple future tense'te belirttik. E, the simple future can be used to make a prediction. Beklentileri ifade ederken ve tahminde bulunurken simple future kullanılır. Bu da diğer bir kullanış e, biçimi. I think it will be cool and rainy tomorrow. E, yarın işte havayı e, söylüyor it'le, weather demiyor da kısaca it diyor. Havanın serin ve yağmurlu olacağını düşünüyorum.
Yarın havanın serin ve yağmurlu olacağını düşünüyorum. I think kalıbıyla kullanılmış cümle. Altta da I believe, inanıyorum kalıbı var. Beklentimiz var. I believe they will turn back in the evening. Ee, onların akşama döneceğine inanıyorum şeklinde bir cümlemiz var. Burada da bir beklenti cümlesi. Yine will e, ile kullanılmış future tense'te bir cümlemiz. Evet, future tense e, gelecek zaman, simple future. E, gelecek zamanda olacak olayları veya hemen şu anda düşündüğümüz zaman karar verdiğimiz yapacağımız olayları veya beklenti ve tahminlerimizi söylerken kullandığımız bir tense.